Bir dönemin vazgeçilmezi haline gelerek günümüzde bile severek izlenen ve eskimeyen Yeşilçam filmlerinin oyuncuları da en az filmleri kadar seviliyor. Günümüzde çoğu Yeşilçam emektarı aramızdan ayrılmış bulunmakta ve elbette ki tüm sevenler için üzücü bir durumdur. Ancak bazı talihsiz oyuncular var ki daha gençliğinin baharında ve hayallerine kavuşamadan hayata veda etmiştir. İşte genç yaşta vefat eden bazı Yeşilçam oyuncuları. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Listemizin başında Çirkin Kral olarak bildiğimiz Yılmaz Güney geliyor.
Ramazan'ı bulun, Ramazan'a beş bin lira verin. Bu karıyı boşasın, bir daha da eve gitmesin. Kızı evden alıp yatılı okula verin. Orospu olacaksa okumuş orospu olsun.
bin dokuz yüz otuz yedide Adana'da dünyaya gelen Çirkin Kral lakaplı usta oyuncu ve yönetmen Yılmaz Güney, üniversite okumak için gittiği İstanbul'da Atıf Yılmaz'la tanışmıştır. Ardından Atıf Yılmaz'ın desteğiyle sinema oyunculuğu için çalışmalara başlamıştır. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Atıf Yılmaz'ın yönetmenliğini yaptığı Bu Vatanın Çocukları ve Alageyik isimli filmlerin senaryosunu yazarak, filmlerde de rol alarak büyük başarı gösterir. Bir yandan da dergilere yazı yazan usta yönetmen, yazdığı yazılarda komünizm propagandası yaptığı gerekçesiyle bir buçuk yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. Hapisten çıkmasının ardından Anadolu insanını konu alarak yaptığı filmlerle Çirkin Kral lakabını almıştır. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Efraim Elrom'un öldürülmesinden sorumlu olan kişileri saklamak gerekçesiyle iki yıl hapisle beraber sürgüne mahkum edilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dörtte tekrar hapisten çıkan usta yönetmen, Arkadaş ve Endişe isimli filmleri çekmiştir. Endişe filmini çektiği esnada ilçe yargıcı olan Sefa Mutlu'yu öldürmekten tutuklanan Yılmaz Güney, bu sefer on dokuz yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. beş yıl yattıktan sonra izinli olarak çıktığı cezaevinden firar ederek İsveç'e, ardından da Fransa'ya kaçmıştır. Fransa'da çektiği Yol filmiyle Cannes Film Festivali'nde ödül almıştır. Son olarak çektiği Duvar filminin ardındansa mide kanserine yakalanan usta yönetmen, bin dokuz yüz seksen dört yılında yaşamını yitirmiştir. Sıradaki ismimiz Yadigar Ejder.
Komiser bey, bizi yanlış anlamışlar. Biz Osman'la şakalaşıyorduk. Kavga etmiyorduk. Hiçbir şikayetim yok.
bin dokuz yüz elli bir yılında Sivas'ta dünyaya gelen usta oyuncu, ilkokul üçüncü sınıfta okulu bırakarak çalışmaya başlamıştır. bin dokuz yüz altmış yedide İstanbul'a gitmesinin ardından Yeşilçam'da oyunculuğa başlamıştır. Yüzlerce filmde yardımcı oyuncu olarak oynadı ve sık sık Kemal Sunal'ın filmlerinde rol aldı. Doktor Civan'ım ve Şark Bülbülü'ndeki Gafur ve Mazlum rolleriyle izleyenler tarafından çokça beğenilmiştir.
Yaklaşık bin filmde oynamasına rağmen emeğinin karşılığını alamayarak sefalet içinde yaşamıştır Yadigar Ejder. Kimi zaman film şirketlerinin depolarında uyumuş, kimi zaman banklarda uyumuştur. Yine bir gün set çıkışı yemek yemeye gittiği bir lokantanın tuvaletinde ayağının kaymasıyla yere düşerek beyin kanaması sonucu ölen Yadigar Ejder, bin dokuz yüz doksan bir yılında daha kırk yaşındayken hayata veda etti. Feridun Şavlı. Hababam sınıfının vazgeçilmez oyuncusu olan Domdom Ali lakaplı usta oyuncu, bin dokuz yüz elli üç yılında Burdur'da dünyaya gelmiştir. İstanbul Tekstil Teknik Lisesi mezunu olan Feridun Şavlı, oyunculuk hayatına Ertem Eğilmez'in gazetede yayınladığı başvuru sonucu kardeşiyle birlikte girmiştir. Hababam sınıfı harici birkaç filmde ve reklamda oynayan usta oyuncu, bir takım sebepler dolayısıyla bin dokuz yüz yetmiş sekizde oyunculuğu bırakmıştır. Bıraktığı kariyerinin ardından eşi ve kızıyla birlikte eşinin memleketi Manisa'nın Alaşehir ilçesine yerleşti ve burada temizlik ürünleri üzerine bir dükkan açtı. Bir gün Manisa yolu yakınlarında trafik kazası geçiren talihsiz oyuncu, kaza sonrası bir kolunu kaybetmiştir. Talihsiz kazanın üzerinden geçen birkaç yılın ardından usta oyuncu kalp krizi geçirmiştir ve hayata veda etmiştir. Yılmaz Zafer. yirmi dört Eylül bin dokuz yüz elli altıda dünyaya gelen usta oyuncu Perihan Savaş'a olan hayranlığı sebebiyle Fatih Halk Evi'nde tiyatrolara başlamıştır. Daha sonrasında da Gülriz Sururi ve Engin Cezzar gibi tiyatrolarda çalışan Yılmaz Zafer, bin dokuz yüz yetmiş altıda sinema dünyasına giriş yapmıştır. bin dokuz yüz doksan üç yılında İskilipli Atıf Hoca filminde oynadığı Avukat Ferit rolüyle seyirciyi etkileyerek yoğun ilgi görmüştür. Kariyeri boyunca kırktan fazla filmde rol oynayan usta oyuncu, bin dokuz yüz seksen yedi yılında hayranı olduğu Perihan Savaş'la dünya evine girmiş ve bu evlilikten bir çocuğu olmuştur. Sonrasında eşiyle birlikte yönetim film ve reklamcılık şirketini kurdular. Son olarak bin dokuz yüz doksan dört yılında Turgut Özakman'ın senaryosunu yazdığı Kurtuluş filminde rol alan Yılmaz Zafer, bin dokuz yüz doksan dört yılında iki kalp krizi geçirerek uzun süre yoğun bakımda yatmıştır. dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan beş tarihinde daha otuz dokuz yaşındayken geçirdiği beyin kanaması sonucu hayata veda etmiştir. Feri Cansel. bin dokuz yüz kırk dört yılında Kıbrıs Lefkoşa'da dünyaya gelen ve vamp kadın tiplemeleriyle ünlenen Feri Cansel, bin dokuz yüz yetmiş dört ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında parlamış yıldız oyuncudur. Kıbrıs'ın ardından İngiltere'ye giderek orada Hairdressing School'u bitirdi. Bir süre orada kuaförde manikür ve pedikür yaparak çalıştı. İngiltere'de yaşadığı esnada Londra'da evlilik yapan güzel oyuncunun Zümrüt Cansel adında bir çocuğu olmuştur. bin dokuz yüz altmış dört senesinde İstanbul'a turist olarak gelen Feri Cansel, Taksim'deki Parisyen Kulüp'te kaçak olarak çalışmıştır.
Güzelliğiyle dikkat çekmesi üzerine yine aynı yılda Nedim Otyam'ın Kan ve Gurur filminde oynayarak ilk oyunculuk deneyimini yaşamıştır. bin dokuz yüz altmış yedi yılında ise temelli olarak Türkiye'ye dönen Feri Cansel, bir kapıcıyla formalite evliliği yaparak Türkiye vatandaşı olmuştur. Ardından gece kulüplerinde çalışarak geçimini sağlayan güzel oyuncuya bin dokuz yüz altmış yedi senesinde teklif gelmiştir. Teklifi kabul eden oyuncu, Evlat Uğruna isimli filmde ikinci oyunculuk deneyimini yaşayarak sinemaya başlamıştır. Ard arda teklifler alan Feri Cansel, bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde ise Yılmaz Güney'in yönettiği Bir Çirkin Adam filminde oynayarak üne ve şöhrete kavuşmuştur. bin dokuz yüz yetmişli yıllara gelindiğinde piyasaya erotik filmler çıkmış ve Feri Cansel erotik film furyasının yıldızları arasına girmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında trafik kazası geçirerek göğüs kanserine yakalanma tehlikesiyle karşı karşıya kalan güzel oyuncu, şans eseri kansere yakalanmamıştır. Kanser tehlikesini atlatıp ölümden kurtulan güzel oyuncu, bin dokuz yüz seksen üç yılında iki yıldır beraber yaşadığı Meli Ük tarafından kırk bir yaşında vurularak öldürüldü. Ünlü oyuncunun cenazesi Kıbrıs Lefkoşa'da toprağa verildi. Mine Mutlu. yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz kırk sekizde dünyaya gelen güzel oyuncu İstanbul'da doğmuştur. Küçüklükten beri güzelliğinden bahsettiren Mine Mutlu, bin dokuz yüz altmış yedi yılında katıldığı bir güzellik yarışmasında birinci olmuştur. Birinciliğin ardından dizi ve film teklifleri alması üzerine yan rollerle oyunculuğa başlamıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar Sadri Alışık, Ayhan Işık ve Zeki Müren gibi isimlerle komedi tarzı filmlerde oynayan güzel oyuncu, yetmişli yıllar sonrasında erotik film furyasıyla birlikte oyunculuğa devam etmiştir. Köyden İndim Şehre, Tatlı Sert ve Elma Şekeri gibi filmlerde rol alan güzel oyuncu, sonrasında sinemayı bırakarak gazinolarda sahne almaya başlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ünal Çulha ile evlenen ve evlilikten iki çocuk sahibi olan Mine Mutlu, bin dokuz yüz doksan yılında bir yıldır mücadele ettiği göğüs kanseri sebebiyle kırk iki yaşında hayata veda etmiştir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.